Azra domuz. Bu gerçekten büyük yani. Tam tam tepe üstündeyim ama karşıdan siyah gözüküyorlar da. Siyah değil bakın, orada yiyecek arıyor. Bakın. Ha, diğeri de geldi. İkisini de bir karede yakaladık bakın. Bak, soldaki dişi arkadaşlar, dediğim gibi artık ezberlemişiz. Bakın şöyle şöyle aşağı doğru koşuyorlar. Bir iki tanesi yok, kollar da o taraflardadırlar. Şöyle dağıldılar. Arkadaşlar bunlar yemek, tamam.
Devre dışı bırakıp çek.
Arkadaşlar dediğim gibi bölgemizde gerçekten üzücü bir şehit kardeşimiz var. Bizim dostumuzun oğlu, dostumuz kendisi de. Gerçekten bayağı üzüldük yani. Selamun aleyküm cümleten. Canlar, dostlar, kineler. Sabahın erken saatlerindeyiz. Ahıra doğru bak gidiyoruz. Ay. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Bakalım sizlere köy yaşamının farklı yönlerini yansıtmaya çalışıyoruz değerli canlar. Bugün biraz da köpeklerle çıkacağız. Bakalım ee, drone'la falan bir şeyler çekecek miyiz? Değil mi oğlum? Aa, bozok. Arkadaşlar şimdi bozokla benim o jilet. Ben o yüzden hiç şu kangal muhabbetine fazla girmek istemiyorum. <laughs> İkide bir birkaç tane yorum yazmışlar. Kangal kangal değil. Ee, zaten bunun işin pilleri bunun ne olduğunu iyi biliyorlar. Bakalım bayağı bir buzlanma da var. Gel bakalım oğlum. Diğerleri nerede oğlum kardeş? Arkadaşların nerede? Şimdi burası şu yukarısı güneş direkt vurduğu için erken arıyor. Biraz da taşlık eriyor. Öbür taraf bayağı bir e, kar var karşı tarafta. Şöyle ama hava güzel. Arkadaşlar bir de Instagram hesabımızdan takip edenler varsa bilirler. Bölgemizde yani şu komşu köyümüzde e, şehit vardı arkadaşlar. Mekanı cennet olsun. Oradaydık. Instagram hesabımı Çoban Doğadaki Sesi. Oradan takip edebilirsiniz. Şöyle. Allah enişte de erken gelmiş. Şöyle. Günaydın enişte. Ay şöyle hala gelelim. Burası arkadaşlar bunu yeni getirdim. Dün getirdim şunu. Şöyle.
Ha, tamam abla. Arkadaşlar Charlie de burada. Ya şimdi her anında çekeyim mi? Çekersek biz bu iki saat sürer bu sadece bu hal videosu. Şöyle ablam da geldi. Neyi sayıyor? Neydi var? Danayı beğendin mi abla? Yeni danayı.
Dana çok güzelmiş.
He, çok tatlı bir şey. Arkadaşlar şunu yeni getirdim dün. Yani çok tatlı bir şey, tüylü bir şey. He kızım. Ben yem vereyim de. Dur abla dur.
Ha, tamam.
Şöyle. Dur, dur. Lan zorlama dur, ben veriyoruz işte. Otunu verelim. Yemeğini de verelim. Devirdi buraya biraz arkadaşlar.
Dur. Dur dur dur.
Ne öyle yaptın kızım?
Dur bir şey olmaz. Sanki şey.
Aha.
Niye mi? Ejder de bayram etti bugün.
<laughs> Al kızım. Evet şöyle. Ben şu yemi dağıtayım. Ablam da şimdi neyi sağacak? Tamam kızım. Arkadaşlar jileti bırakmıyorum. Jilet kırmızı benim kangal. Ha geldi. Buna geliyor arkadan saldırıyor. Ondan sonra diğerlere çekiyor değil mi? O bununla karşılaşmadı hiç. Bab babuş. Oğluma benim. Sen ne yaptın öyle? Dur. Kendini dolamasın oğlum ya. Ya oğlum ya. Ya aslanım ya. Ya ya. Leylo. Arkadaşlar. Leylo'yu bu sefer ondan bir de sarıyla ikisi de birden eşleyeceğim. İki kangalla. Geldin mi oğlum? Bozum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi geç öne. Aferin. Geç geç geç. Diğerler nerede? Dino. Gel. Ha, o da buradaymış. Hadi oğlum abi. Biraz yürüyelim arkadaşlar bakalım. Aferin. Aferin size. Bozo sağ yap oğlum, sağ yap. Kaç köyün içinde don var. Araba da orada zincir mincirler üzerine hepsi koptu arkadaşlar, öyle yarım yamalak kaldı. Çok yoğun kar vardı. Şöyle. Aa muhtarım ne yapıyorsun?
Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya.
Nereye? Onurcuğum da burada arkadaşlar, çoktandır onunla muhabbet etmedik.
Tekerim var ha.
Onur'um. Onur'um telefon.
Ben altında tekerleğim var.
Ha.
Benim gibi.
Sahipsiz mısın?
Aslan oğlum bir öpeyim.
La kardeş amcamın ha üç tane var.
Abi ne yapıyor? Muhtarım nasılsın? Arkadaşlar bizim muhtarımız.
Keyfiniz istende mi uçuyorsunuz? Hiç onuru çağırmıyorsunuz.
Oğlum adam buraya galeri açmış. Bak bak bak. Adam <laughs> Niye o traktörü sen sürüyorsun?
O kardeş alsa bana ne ya?
Evet.
Yok.
<laughs>
Traktörün hakkını ne inkar eder.
Abi sen Taspar'a gitmiyor musun? Öyle diyordu Can.
O şey işlerimiz var şimdi.
Hı.
Ha.
Başka gün.
Hı.
Kupa takacağız. Fethi abi demiş ki Baki'de gelsin taksın.
Ben onun kupasını seviyorum.
Bir şey alın. <laughs> Seveyim.
Amca ne yapayım?
<laughs> Demek demek abi. Ben de biraz çıkayım belki bir şey çekeriz falan.
He.
Ee, Onur.
He.
Ha hayırlı olsun abi. Bak.
Şey şimdi çöz o telefon.
Hangisini telefon? İnşallah alır.
Sıfır al ya. Babanı kaybı. Senin baban kayıpsa.
Tamam halledeceğim dur abi. Hayırlı olsun abi. Kadar götürdüm arkaya indirdiğim zaman drone çekmiyor. Hani dağlık bir alandayız. E, bazen de yayın kesiciler atılıyor. Geldi. Yayın kesiciler atılıyor işte. Sebeplerden dolayı o yani dağlık bölgeler olduğu için. E, o zaman da çekmiyor. Gel oğlum benim gel. Aferin size. Aferin. Ama aksilikler oluyor. Ama mesela e, ço çobanlık yaparken hayvanların önünde olduğumuz zaman yüksek mevkilerde oluyoruz. O zaman bir sıkıntı yaşamıyoruz. Zaten üstte oluyoruz. Direkt çok kadrajı aldıklarım var benim. Böyle yakından üstlerine kadar indiğim ayılar var. Yani çok da ah, şöyle gidelim arkadaşlar. Drone'u hazırlayayım ben. Ya şimdi bu videolar da fazla uzun. Kimi de arkadaşlarımız diyor abi uzun tut. Kimiler diyor aferin oğluma. Kimiler diyor kısa olsun. Aslında çok çekecek şey var da işte bizde. Af gel bakalım. Öbürü de arkadan geliyor artık. Hadi yayılın oğlum. Dağılın. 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 Hadi Bozo'ya bakın. Her zamanki gibi başı çekiyor. Ya işte bazen şey yapıyor. Ben böyle anlık bir şeyler çıkıyor. Bu sefer kamera anında olunca çekemiyoruz. Drone'u takana kadar kaybediyoruz. Evet köpekler şimdi koştular. Lan nereye koştular? Ben şimdi drone'u uçurdum da şöyle bu tarafa doğru bakacağız şimdi. Ne tarafa doğru koşuyorlar? Yani şöyle. Ha şuradalar gidiyorlar. Evet şuradan gidiyorlar. Aşağı doğru iniyor, orman içindeler. Hani orman da bayağı açık olduğu için net artık görüyoruz. Bakın hepsi oradalar.
Şöyle aşağı doğru koşuyorlar. Bir iki tanesi yok, kollar da o taraflardadırlar. Şöyle dağıldılar. Arkadaşlar bir şey arıyorlar. Ya dediğim gibi bir domuz sürüsü var. Ya onlardır ya ayılar daha yatmamıştır. Ya ayıdır. Yani koşuyorlar bunlar. Köpekler boş koşmaz, arama içindeler. Kokuyu aldılar yani. Ben de şöyle üstten bunları takip ediyorum. Ee, yüksek tutmaya çalışıyorum aslında. Ki etrafı komple görebileyim, önlerini görebileyim. Hani fazla indirdiğimiz zaman önde geçen şeyi göremiyoruz. Bazen de kaçırıyoruz. Ondan sonra izleyen arkadaşlar <laughs> görüyor, diyorlar alttan gitti, üstten gitti. Yankıma falan da yapıyor şöyle. Takipte kalayım ben bir bakalım. Neler göreceğiz. Yaban hayatında bak gidiyorlar. Şöyle. Arkadaşlar bozuya bakar mısınız? Önde yine aşağı doğru iniyor. Dinonun arkasında bozu. Evet, bozu aşağı doğru iniyor. Şöyle yana doğru gidiyor. Aşağı dediğim de yan taraf meydana doğru çıktılar. Bakacağım ben şöyle. Bakalım ne kaldıracaklar. Buralarda ne çıkartacaklar. Evet şöyle takip edelim. Şöyle. Ben... Arkadaşlar bulunduğum yer güzel. Yani drone'un sinyal gitme sorunu da yok. Buradan bir şey yakaladığımız takdirde güzel bir çekim yapacağız. Bakalım. Şöyle. Evet aşağı doğru iniyorlar aşağı. Ben de işte çekiyorum üstteyim. Ve bazen de ben fark ediyorum. Bunlardan önce fark ediyorum. Yön değiştiriyorum. Drone'un yönünü değiştiriyorum hemen. Her şeyi de kayıt yapmıyoruz arkadaşlar. Çok uzun sürüyor yoksa bu işler. Evet, ben bir şey gördüm, oraya çekeceğim. Evet arkadaşlar bir şey gördüm ben. Köpeklerin ön tarafından ilerideler arkadaşlar. Şöyle yanaşak. Ne olduğunu da tam göremiyorum. İki tane ayı, ayı mı yok. Domuz arkadaşlar. İki tane domuz. Bakalım sürüyü görecek miyiz? Köpekler ya geride kaldı. Bunlar da ön tarafta. Demek köpekler hissetti arkadaşlar bunları. Ön tarafa doğru gidiyor. Şöyle yanaşacağız bakın. Domuz evet. İki tane domuz. Evet bir tanesi orada. Bir tanesi aşağıda evet. Şöyle bir meydana çıkartayım da yanaşacağım ama. Şimdi ağaçlar olduğu için de fazla üstlerine de gidemiyorum da. Güzel bir yerde yakaladım yine de. Şöyle yanaşacağız. Yani boş bulduğum yerde drone ineceğim aşağı arkadaşlar. Şöyle köpekler geride kaldı. Şimdi ben köpeklere döndürüm takdirde bunları kaybederim. Evet şöyle koş, koşuyor gidiyorlar. Bunlar biraz saflar <laughs> arkadaşlar. Böyle aşağı doğru hissediyorlar. Bunlar da köpekler geride kaldı. Şöyle bir meydanda biraz daha yakalarsam drone üzerlerine ineceğim. Bakalım ne yapıyorlar. Böyle biraz da takip edeyim. Şöyle bir yandan alayım bakalım. Evet. Şöyle.
E, üstlerine doğru yanaşalım bakalım. Dişi de erkek arkadaşlar. Bu soldaki dişiye benziyor. Üstteki de erkeğe benziyor. Yiyecek arıyorlar hayvanlar. Yiyecek arıyorlar domuzlar. Bakın burada bir şeyler yiyor. Bakın şöyle yanaşacağım ben şimdi. Yanaşacağım. Böyle renklerine renklerine bakacağım. Şöyle biraz daha yer bulayım. Ee, sürtmeden, ağaçlara falan düşürmeden drone'u. Aa, şöyle bak, bu dişi alt arkadaşlar. Bu dişi. Üstteki erkek. Bunlar sürüden ayrılmışlar. Yani bunlar sürü halinde dolaşırlar. Ya da tek erkek dolaşır. Azılı domuz dediğimiz böyle biçer yani. Bakın şu, evet. Şurada. Şuna doğru yanaşalım. Evet, şuradan yanaşacağım bayağı. Şöyle meydandan aşağı doğru bir hamle yapacağım üstlerine doğru bakalım. Hı hı. Bakın arkadaşlar şey gibi ya. Nasıl söküyor toprağı. Bakın toprağı nasıl söküyor arkadaşlar. Bak yanaştım. Biraz daha yanaşayım ben şöyle. Bakın. Evet. Palut ağaçlarını yiyor arkadaşlar. Yazdan kalma. Şöyle üstlerine doğru ineyim, inmeye çalışıyorum. Mesafe de epey var. Bakın. Toprağı nasıl söküyor, altlara altlara iniyor. Burnuyla kazıyor arkadaşlar. Bak, bakar mısınız? Bu azılı domuz. Bu gerçekten büyük yani. Tamam tam tepe üstündeyim ama karşıdan siyah gözüküyorlar da. Siyah değil bakın, orada yiyecek arıyor. Bakın. Hadi diğeri de geldi. İkisini de bir karede yakaladık bakın. Bak, soldaki dişi arkadaşlar, dediğim gibi artık ezberlemişiz. Bakın şöyle toprak nasıl burnuyla kazıyor ya. Tarlaları da bahçeleri de bu şekilde yapıyorlar demek ki bakın. Biraz daha yanaşıyorum ama bakın. İşte dallar falan olduğu için bakın tipine bakın. Aha. Şimdi öne doğru alırsam drone'u vurur. Şöyle biraz geriye alayım çıkayım şuradan. Ben şuradan biraz geriye alayım çıkayım. İşte böyle ağaçların arasında. Bu ağaçlar arkadaşlar büyük aslında, bayağı şey gözüküyor ama e, böyle gözüküyor da yüksek vururuz. Şurada öndeler, üstlerine doğru gideceğim. Evet, üstlerine doğru gideceğim şöyle ama. Evet, güzel bir yerde kaldı. Köpekler geride kaldılar. Bunlar öndeler tabii ki. Köpeklere bir de dönersem, bir de şarjım da az zaten. Şöyle yiyecek arıyorlar kendilerine. Evet, şuradalar bakın. Şöyle yukarıya doğru gidiyor. Şu boşluğa çıkarsa boşluğa çıkarsa boşlukta bir yakalayacağım, son şeye kadar, hamleye kadar bataryayı kullanacağım. Şöyle.
Ama bayağı büyükler ya. Besililer bayağı. Şu öndeki dişi gidiyor. Arkadaki erkek sesi duyuyor arkadaşlar. Köpeklerin seslerini duyuyorlar. Hissediyor. Oradan kaçmaya çalışıyorlar. Şöyle bir üstüne gideyim. Aynen şöyle bir yakalayalım bakalım. Şöyle bir manevra yapalım. Biraz daha yanaşalım bakalım. Şu öndeler. Köpekler bayağı geride kaldı. Bunlar bayağı öndeler. İkisi de. Tarla söker gibi toprağı söküyorlar ya gerçekten. Şöyle. Önden gidip çevireceğim. Şöyle. Yani oradan çekmeye çalışacağım. Yani şu bu aslında boşluğa çıkartıp boşlukta tam üstüne ineyim de. Bunlar da bakın. Şöyle bir şöyle bir karşıda duracağım. Hayvan nasıl dondular ya birden. Bakın. Tehlike seziyorlar ya. Donuyorlar. Geri kaçıyorlar arkadaşlar. Drone'un sesinden kaçtılar bu sefer de. Durdular. Benim de bataryam biraz az. Şöyle. Ben de yavaş yavaş çekileceğim. Şuradalar bakın tam. Durdu kaldılar. Yani bu, bu şekilde durduğu zaman insan yandan gelse de göremez. Ha, kaçıyorlar. Ben de yavaş yavaş çıkacağım buradan. Fazla uğraşmanın da bir anlamı yok. Köpekler çok gerideler. Zaten şu anda çıplak gözle köpekleri görüyorum ama bunlar tam bayağı bir mesafe var aralarında. Şöyle güzel güzel gidiyorlar. Bak üstten bakınca bayağı rengi değişik sıcak gözüküyor ama gördüğünüz gibi boza yakın bir renge sahipler. Arkadaşlar öyle ben de kalkıp bırakacağım şimdi. Evet. Evet arkadaşlar, köpekler domuzu, iki tane domuzu çıkarttılar. Yani çıkarttılar. Buldular da. Şarjımız da azdı. İkisi geri geldi. Diğerleri gelmedi daha diğer köpekler. Dört tanesi yok. Ee, onlar da yavaş yavaş geldiler. Kaçırdılar. Aslında onlar geride kaldı. Ee, domuzlar önde kaldı zaten, ben hissettim. O iki tane domuz geçen çekmiştik de tam çekememiştik onları. Böyle ben bakın işte geçen gün dediğim gibi arkadaşlar, ben şu deredeyim. Domuzlar arka yüzdeler. Bana diyorlar ki sen şey e, sinyal gidiyor işte, sinyal gidiyor. Şimdi merkez olduğum yerde üstlerine kadar indim. Aferin size oğlum diye. Leylo! Köpekler gelsin arkadaşlar. Çalıcı domuz arkadaşlar, biri büyük dişi, erkek dişi. Sürü ikisi vardı, şaşırdım yani, sürü olması lazımdı. Bunlar sürüden ayrılar. Sürüden ayrılar. Bugün yarın köpeklerle birbirine girerler yani. Yakındır.
Şöyle aşağı doğru inelim kayalıklardan. Arkadaşlar burası eski, bazen tarihi de içine katıyorum. Eski bir yerleşke. Şurada da eski bir kilise var. Taşlar hala duruyor. Böyle bir eski medeniyetlere ait. Ee, şöyle aşağı doğru inelim. Ee, videomuzun sonuna da geldik. Bu arada daha ne arıyorsunuz oğlum, yoruldunuz ya. Arkadaşlar biz burada toplam üç saattir ben buradayım. Yani bu on da arkadaşlar şarjım az bitiyor. Ee, hoşça kalın diyorum. Aslında dediğim gibi üç saatlik bir zamanı kısa bir şeye sığdırıyoruz. on dakikaya sığdırıyoruz, on beş dakikaya sığdırıyoruz. Ben kaç saatlerdir buradayım. Köpeklerle beraber. Çok şey çektik. Hepsini yayınlayamıyoruz. Kesiyoruz, biçiyoruz. Öyle yayınlıyoruz. Önemli anları yayınlıyoruz. Dediğim gibi bayağıdır buradayız. Ayaklarım da don. <laughs> Ayaklarım da dondu. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma ya. Aslansın sen Boz aslan. Arkadaşlar Bozo'nun huyu tehlike uzaklaştırdığı an, tehlike uzaklaştırdığı an beni korumaya gelir. Hayvanlarda da öyle. Tehlike uzaklaştırdığı zaman ayı falan direkt gelir. Beni korar. Dişi de öyle. Öbürleri alır götürürler. Ama bunda Bozo'nun özelliği o. Ee, hoşça kalın değerli dostlar. Yüreğinizde daim sevgi olsun. Beğenmeyi unutmuyoruz, yorum.